Peki neden Hamaney, İran'ın Amerika'nın bölgedeki en önemli üssü olan Katar'daki El Udeyd üssüne saldırdığını söyledi ve ciddi hasar verdiğini iddia etti? Hadi gelin Hamaney'e bakalım. Hamaney diyor ki, İran Amerika'ya güçlü bir tokat attı.
İkinci tebrik, sevgili İran'ımızın Amerika rejimine karşı zaferinedir. Amerika rejimi doğrudan savaşa girdi. İslam Cumhuriyeti burada da galip geldi. İslam Cumhuriyeti Amerika'nın yanağına sert bir tokat vurdu. Bölgedeki en önemli Amerikan üslerinden El Udeyd'e saldırdı ve hasar verdi.
Vallahi Ebu Cehil ve Ebu Leheb mezarlarından çıksa utanırdı. Onlar kafir olsalar da yalan söylemezdi. Sahih-i Buhari'de geçer, Hazreti Ebu Süfyan Hazreti Muaviye'nin babası Ümeyye oğullarının lideriydi. Kafirken bile Resulullah'la savaşırken Şam'a ticarete gittiğinde Bizans İmparatoru Heraklius onu çağırdı ve Hazreti Muhammed'i sordu. Heraklius, Resulullah'ın mektubuyla İslam'a davet edilmişti. Ebu Süfyan her soruya dürüstçe cevap verdi. Araplar Ebu Süfyan yalan söyledi demelerinden korktum diyor. Düşünün, bu kafir Ebu Süfyan'ın ahlakı. Neden Emevilere kin beslerler? Çünkü Emevilerin onlardan daha şerefli olduğunu biliyorlar. Vallahi Ebu Süfyan'ın kafirken giydiği ayakkabı ve üzerindeki toz bile bunlardan daha şereflidir. Çünkü Ebu Süfyan'da mertlik, dürüstlük ve düşmanlıkta bile şeref vardı. Amr bin As kafirken Habeşistan'a Interpol göreviyle gitti, sahabeleri terörist diye kovaladı. Hazreti Ali'nin ağabeyi Cafer bin Ebi Talip Habeş kralına onlardan bir şey mi çaldık diye sordu. Amr bin As hayır dedi. Birini mi öldürdük? Amr hayır dedi. Amr bin As kafirken bile dürüsttü. Dürüstlüğü nedeniyle Habeşistan kralının önünde davasını kaybetti. İnceledim, şaşırtıcı bir şey buldum. Amr bin As ve Halid bin Velid bunlar aslında kimdi? İslam'dan önce tüccardılar. Yemen'den mallar alır, Şam'da satarlardı. Ertesi yıl döner, paranız şu kadar kâr etti, benim payım bu derdi ve dürüstlerdi. Bu yüzden Arap kabileleri sadece Kureyş'e yani Resulullah'ın kabilesine güvenirdi. Neden? Çünkü dürüstlükleriyle ünlüydüler, güven veriyorlardı ve bu İslam'dan önceydi. Vallahi kafir Arapların ahlakı, sarık sarıp Ayetullah adını takarak imam pozu veren bu tayfadan daha iyiydi. Hazreti Ebu Bekir halife olduğunda ilk hutbesinde dedi ki, ne havalimanları ne sorunlar ne maaş zammından söz etti, dürüstlük güven, yalan hainliktir dedi. Bakın, kafir Araplar yalancıyı ayaklarının altına alır, itibarını sıfırlardı. Bunun örnekleri pek çoktur. İngiliz istihbarat subayı Dixon'ın Çöldeki Araplar kitabında, YouTube'da var, dinleyin görürsünüz. Diyor ki, Bedevi kabileler birbirine saldırır, savaşır ama yalan söylemez, ihanet etmezdi. Büyük bir imparatorluk kuran her millet dürüst olmalı. Ama bugün Fransa'daki hukuk fakültelerinde, ki bize de geçti, dediler ki, sanık yalan söyleyebilir, yalan suç değil. Ama İslam'dan önce kafirler için yalan büyük suçtu.